Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün ikinci dersimizdeyiz. Nahiv kısmında. Bugünkü konumuza hemen şimdi bakalım arkadaşlar. Alametul ismi vel fi'li vel harfi. İsim, fiil ve harfin alametleri, belirtileri arkadaşlar. Şimdi bakalım örneklere. El kitabu mufidun. El kitabu arkadaşlar bir isim. Örnekleri vermiş burada. Aslında ilk önce şunları mı yapsak sizlerle? Daha sonra oraya dönelim bence. Şimdi alametul ismi, isim, ismin alametleri. Edatut tarif el fi evvelil kelimeti. Kelimenin başında el takısının, el belirlilik takısının olması arkadaşlar. El belirlilik takısıdır. İsimlerin başına gelir. Sadece isimlerin başına gelir. El mataru havaalanı, et tairatu uçak. Bakın sadece isimlerin başına gelebiliyor el takısı. Belirsiz bir kelimeyi belirli yapmaya yarıyor. 2. Et tenvin. Zaten bu 1, 2, 3, 4 tane kural sadece isimlere ait olan alametler arkadaşlar. Et tenvinun tenvin. Tenvin de sadece isimlerin sonunda olur. Hiçbir zaman işte fiil ya da harflerin sonunda olmaz arkadaşlar. Sadece ama sadece isimlerin sonunda olur. Dammeli tenvin, fethalı tenvin, kesralı tenvin sadece kelimenin sonunda olur. Örnek: raculun kitaben kalemin. 3. Şimdi arkadaşlar raculun kitaben kalemin neden hepsinde değişik yazılmış? Burada öylesine yazılmış. Bunun şu anda bir hani kuralını göstermeden vermiş. Sadece kelimenin sonunda göstermek amacıyla vermiş bunları. 3. Kabulu harfi cerrin kablel kelimeti. Kelimeden önce harfi ceri kabul eder. Bi, fi, ale, ile, min, an. Bunlar arkadaşlar harfi cer. Kendi başlarına anlamları olmayan ancak bir cümle içerisinde kullanıldıkları zaman anlamları olan harflerdir bunlar. Ve bunlar arkadaşlar kelimelerin önüne getirilerek oluşturulur. Mesela şurada örnek vermiş. Ketebtu bi kalemin, bi kalemil hibri. Mürekkep kalemle yazdım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kelimelerden önce harfi cer kabul ediliyor, alıyor. Kabulu ette el marbuta. Taul marbuta arkadaşlar, şuradaki yuvarlak T'den bahsediyor. Dişillik T'sinden şu. Bunu da sadece zaten isimler alır arkadaşlar. Bu etta'ul el marbutayı sadece isimler alır. Fiillere ya da şuradaki harflere gelmez arkadaşlar. Sadece isimlerin alametidir bu. Alametul fi'li ittisalu ta'it te'nis es-sakine bi ahiril fi'li. Fiilin sonuna arkadaşlar ta' te'nis es-sakine şu cezimli ta te'nis bayana ait olan t'nin gelmesi. Fazet Meryem, Meryem kazandı. Kabul sin ev sevfe fi evvelil fi'li. Sin ya da sevfenin fiilin başında bulunması kabulü. Seteallemu öğreneceğim. S arkadaşlar muzari fiilin başına gelmiş ve gelecek zaman anlamını vermiş şimdiki zamana. Sefe usafiru seyahat edeceğim. Yine aynı şekilde şimdiki zamanı gelecek zamana dönüştürmüş. Bu şekilde S, sevfe arkadaşlar fiillerin önünde kullanılıyor. 3. Meci'u kad kablel fi'li. Kad, kadin fiilden önce gelmesi. Kad kameti saletu namaz geldi. Namaz vakti geldi. Şimdi el harfu harfi de inceleyelim. Sonra yukarıya doğru gideceğiz yine. Ve yustahdamu lirrabti beynel kelimat. Kelimeler arasında irtibatı kurar. İrtibat için kullanılır. Ve idafeti ma'anin muayyenetin ila cümle ve ek olarak ma'anin muayyenetin belirli anlamlar ile cümleti belirli anlamlar katar cümleye. Ve fi, hal, naam, le gibi örnekler harflerden arkadaşlar, bazı örnekler. Ve leyset lehu alametun hassatun bihi, özel bir alameti yoktur harfin.
Şimdi yukarıdaki cümleleri bakalım. Ne demiştik arkadaşlar? El takısı sadece isimlere geliyordu. Dolayısıyla kitap kelimesi bir isim, kitap anlamına geliyor zaten. Nazartu ile seme, nazartu ile semai, gökyüzüne baktım. Zaten ne demiştik? Sadece isimler el takısını alır. Dolayısıyla seme kesinlikle bir isimdir. Anlamını bilmesek de el aldığına göre bunun bir isim olduğunu bilebiliriz arkadaşlar. Ahmedu talibun muçtehidun. Ne demiştik bir de? Kelimenin sonunda tenvin varsa kesinlikle bir isimdir. Gördüğünüz gibi tenvin var. Bir fiilin sonunda ya da bir harfin sonunda asla tenvin göremezsiniz çünkü. Saferet el muallimetu, öğretmen seyahat etti. Burada ne demiştik arkadaşlar? Açık T'nin gelmesi fiile. Bu zaten bir fiil. Fiillerin yapısını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fiillerin de yapısı her zaman aynı geliyor. Ezberlediğiniz zaman yapılarını, kalıplarını. Kara'tu kutuben anil İslam. Bakın yine aynı şekilde mazi fiilin sonuna çoğunlukla böyle açık T geliyor arkadaşlar. Okudum. Kad kametis sale, fiilden önce kadın kullanılması. Seedrusu fi kulliyetil ilahiyet. Yine muzari fiilin başına S'nin gelmesi. Bu da bir fiil arkadaşlar. Seyekulu yine S harfi muzari fiilin başına gelerek gelecek zaman anlamını vermiş. Zaten S de sadece fiillere geliyor arkadaşlar. Sadece fiillere gelir. Burada da kat sadece fiilin önüne geliyor. Ve lesevfe yu'tike rabbuke fetarda. Bakın yine aynı şekilde yu'tike fiilinin başına sevfe kullanılmış. Sevfeyi gördüğünüz zaman mutlaka kendisinden sonra bir muzari fiil vardır. Dolayısıyla bu muzari fiil arkadaşlar. Yani fiildir. Kad aflahe yine aynı şekilde kad'ten sonra bir fiil kullanılacağı için bunun da fiil olduğunu anlamını bilmesek de mesela onun fiil olduğunu bilebiliriz arkadaşlar. Şimdi et-tedribat alıştırmaları geçiyoruz. İhtar, sahiha, doğru ya da yanlış. Bina'u ala sıhhati nav'il kelime elleti tahtaha hat. Altı çizili olan kelimenin çeşidi arkadaşlar. Parantez içerisindeki kelimeye göre doğru mu yanlış mı verilmiş onu işaretleyeceğiz. El hadikatu kebiratun. El hadikatu zaten el sadece isimlere geliyordu. Ama burada harfun demiş bunun için yanlış. Dolayısıyla şurayı seçeceğiz.
İşaretlesem mi acaba? Ah, işaretleyemedim. Neyse. 2. El verdetu cemiletun. Sadece tenvin arkadaşlar ismin sonunda oluyordu. Buna ismun demiş. Doğru. Tiki işaretleyeceğiz. 3. Ye'kulu Ahmedu tuffahaten. Fi'lun. Evet, fiil arkadaşlar. Fiillerin yapılarını bilmemiz gerekiyor. Bu muzari fiil olarak gelmiş. Eğer siz bunu bir isimle karıştıramazsınız. Eğer isim olsaydı arkadaşlar el takısı olmadığı için sonu tenvin olmak zorundaydı. Dolayısıyla bunun anlamını bilmesek de mesela bunun bir fiil olduğunu bilebiliriz arkadaşlar. El kalemu fil hakibeti. Fi zaten harf arkadaşlar. Buraya ismun yazmış. Yanlış. Unzur ile seburati ile fi gibi arkadaşlar bir harf. Doğru. Fehimet Ayşetu derse. Evet arkadaşlar açık T gelmiş. Bakın bu bir fiil. Fiilun doğru. Sahih. İkinci alıştırma el misalu. Ne diyor? Ekmilel cümelel atiye keme fil misal. Tamam. Örnekteki gibi yapacağız arkadaşlar. Örnek. Et-tilfazu televizyon. Şeribe içti. Kebirun büyük. Fi deda. Bunu tamamlamak için kendisinden sonra gelen kelimenin de arkadaşlar muzekker olması gerekiyor ve isim olması gerekiyor. Tamamlayabilmesi için ortadaki anlam olarak yani uyması gerekiyor. Ortadaki kelime uyuyor. Et-tilfazu kebirun, televizyon büyüktür. Es-seyyaratu arkadaşlar burada genellikle sanırım müpteda ve haber gibi örnekler vermiş. Yani baştaki kelimenin kelimeye bakıyoruz. Müzekkerse, buradaki örneklere göre söylüyorum sadece. Müzekkerse kendisinden sonra kelimenin de müzekker gelmesi gerekecek. Müennese kendisinden sonra gelen kelimenin de müennes olması gerekecek. Birbirini tamamlayabilmesi için. Et-tilfazu kebirun, televizyon büyüktür. Bu bir cümle arkadaşlar. İki tane isim var burada. Şimdi buna el takısı gelmiş. Buna gelmemiş. Evet. Bu yüklem görevini gördüğü için arkadaşlar, haber görevini gördüğü için buna el takısı getirmemiş.
Şimdi boşluklara doğru kelimeyi yerleştirelim. Es-seyyaratu araba, baidetun, calisun, min. Şimdi seyyaratu müennes olduğu için direkt baidetun kelimesini buraya getirebiliriz. Anlam olarak da zaten uyuyor. Araba uzaktır. El muallimu öğretmen. Şimdi el muallimu arkadaşlar muzekker bir kelime olduğu için kendisinden sonra gelen kelimeyi de muzekker yapalım. Zekiyyun. Evet. Fi'yi getiremeyiz. Fi'den sonra bir kelimenin gelmesi gerekiyor. Mini getiremeyiz. Min'den sonra yine bir kelimenin gelmesi gerekiyor zaten. Sadece kalan da zekiyyun oluyor. Zekiyyun'u buraya getirebiliriz. Bu da başka bir yol olur. 3. El muslimu. Evet arkadaşlar. Bebun kapı anlamına geliyor. Sadıkun sadık. Doğrudur. Doğru. Ali'yi zaten getiremeyiz. Anlam olarak sadikunu getirebiliriz buraya. El bintalu seri'un hızlı. An harfi cer. Nazifun. Nazifun kelimesini getirebiliriz. El bintalu nazifun pantolon temizdir. Seri'un hızlı demek zaten. Anlam olarak nazifunu seçiyoruz. Et-ta'amu yemek. İleyi getiremeyiz zaten. İlden sonra bir kelime gelmesi gerekiyor. Lezizun. Lezizun arkadaşlar buraya uyan kelimemiz yemek lezzetlidir. Yel'abu fiilini getiremeyiz. Zaten anlam olarak da uymuyor. Oynuyor anlamına geliyor. El-fellahu çiftçi. Bundan sonra getireceğimiz kelimenin de yine müzekker olması gerekiyor. Direkt şunu siliyoruz zaten. Anlam olarak da mut'ibun uygun oluyor arkadaşlar. Mut'ibun yorgun. El-fellahu çiftçi yorgundur. Ed-dersus sani istahric minel cümelil atiyete minel cümelil atiyeti el isme vel fi'le vel harfe. Aşağıda verilen cümlelerden isim, fiil ve harfleri ne yapacağız arkadaşlar? Buraya ayrıştıracağız tek tek. Fethel veledu el-babe. Fetahe fi'lun fiil, açtı fiili. El veledu el almış zaten. Bu bir isim. İsim. El babe yine el almış arkadaşlar. Bu da isim. Seyezhebu ziyad ile suqi. Seyezhebu S gördüğünüz zaman arkadaşlar bir kelimenin başında o zaten fiildi. Buna fi'lun diyeceğiz. Ziyadun özel isim, ismun ile harfi cer. Es-suk yine el almış. Bu da isim. Arkadaşlar bu bir fiil. Harace Kade de aslında harf de diyebiliriz ama harecenin başına bir kelimenin başına kad gördüğünüz zaman o kelimenin fiil olduğunu anlıyoruz. Harece dolayısıyla fiil. El mudiru isim, min harf, es-saffi el takısını almış. Dolayısıyla isim. Savfe yakra'u. Savfe'den sonra gelen kelime de arkadaşlar fiilde. Yakra'u'yu fiile yazacağız. El muallimu el takısını aldığı için buradaki kelimemiz isim. El kitabe yine buradaki de el takısını aldığı için arkadaşlar isim. Herebe lissun minas sicni. Herebe fiil kaçtı. Lissun arkadaşlar tenvin aldığı için bu bir isim. Min harfi cer, es-sicni el takısı kelimenin başına gelmiş. Dolayısıyla bu isim. Zeydun ve Halidun fissaffi. Zeydun fiil. Ay pardon, Zeydun bir isim arkadaşlar. <laughs> Özel isim Zeydun ve harf olarak yazabilirsiniz. Halidun yine özel isim. Bunların ikisi isme gidecek arkadaşlar. Şu sütuna gidecek. Şu sütuna gidecek. Fi harf zaten. Saffi el takısını aldığı için bu da isim kategorisinde oluyor. Et-Tedrib el-Rabi dördüncü alıştırma. Örnekteki gibi tamamlayacağız arkadaşlar yine boşluğumuzu. Nokta nokta hasenun el-lugatel arabiyete min getiremeyiz zaten. Anlam olarak saçma oluyor. Name dersek anlamı tuhaf oluyor. Name uyudu. Tealleme öğrendi. Ne diyeceğiz? Hasan Arapçayı öğrendi. Teallemeyi getireceğiz. Örnekte vermiş zaten onun cevabını. 1. Nokta nokta ettiflu el halibe. Çocuk sütü içti deriz. Şeribe. Ceddi ile Suudiye. Dedem Arabistan'a ne yaptı? Sefere. Gitti deriz. Nokta nokta alel kursi sandalyeye oturdu. Celese. Nokta nokta Fatıma minel beyti. Fatma evden çıktı. Harecet. Nokta nokta Halilun ale serir. Name uyudu. Halil ale serir. Halil yatağa uyudu. Nokta nokta el fellahu et tuffahe. Çiftçi elmayı arkadaşlar sattı. Ba'e en uygun kelimemiz.
Burada ne diyor arkadaşlar? İkra en-nas parçayı oku. El-ati aşağıdaki ve da verilen parçayı oku ve da koy hattan bir çizgi tahtel efal fiillerin altına. Seyezhebu S zaten fiillerin altına geliyordu. Çizelim. Zeyd ile suk el yevme seyeşteri S arkadaşlar çizelim altını. Kamisen ve hizaen ve kad. Bakın kad geldiğine göre kendisinden sonraki kelime fiil. Yezhebu bir fiil arkadaşlar. İlel mektebeti aydan kad ahaze yine kad geldi. Kendisinden sonraki kelime kesinlikle bir fiil arkadaşlar. Ahaze'nin altını çizelim. Zeydun kitaben minel mektebeti emsi. Zevcetu Zeydin se tatbuhu S gelmiş arkadaşlar. Demek ki bu da bir fiil. Çizelim. Hisaen el yevme el barihate a'addet. Bakın açık T gelmiş. Kelimenin sonuna bu da bir fiil demek ki. Kerketen, lezizeten ve vadaat. Yine aynı şekilde buradaki gibi T, sükunu T gelmiş arkadaşlar. Altını çizin. Aleyhe eşşukulate vel kirima. Evet, onlar da bizim fiillerimiz. Şimdi 6. ders arkadaşlar. Boşluğa uygun kelimeyi getireceğiz yine. Yusalliyel muslimu nokta nokta el mescidi fil mescidi. Müslüman camide namaz kılar, kılıyor. Fi'yi getiriyoruz arkadaşlar. Celestu oturdum. Sandalye. O zaman ale diyeceğiz. Sandalyeye oturdum. Tabahatil ummu et-taame. Anne yemeği pişirdi. El eb baba için diyeceğiz. Li lil ebi baba için yemek pişirdi. En nukudu para, sunduk, sandık ta diyeceğiz. Fi'yi kullanacağız. Vadaatil ummu el milhe anne tuzu koydu. Alet taam yemeğe aleyi getirdik. Ahaze muradun el kalemi Murad kalemi aldı. El hakibete çanta, çantadan min. El hakibeti çantadan kalemi aldı diyebiliriz. Yine aynı şekilde boşluklara şu kelimelerden uygun olanı yerleştireceğiz arkadaşlar. Nokta nokta Muhammedun ed-dersi Muhammed dersi anladı. Fehime, şuradaki fehimeyi getirebiliriz. 2. Name el maridu hasta uyudu. Ale serir yatağa Yatağın üzerinde uyudu. İştera Halid eddeve. Halid ilaç aldı. Mines saydeliyeti eczaneden mines saydeliye. Nokta nokta Aliyyun minel esed. Ali aslandan ne yapar arkadaşlar? Hafe korktu. Zehebet ummi annem gitti ile suk çarşıya. Annem çarşıya gitti. Ahaze Kerim kamisen. Kerim bir gömlek aldı. El hizanete, el hizanete dolap tan min minel hizane. Test var arkadaşlar. Hemen yapalım. Reca Ahmedu min. Ahmet döndü. Nereden? Minel medrese olur. Cim harfi. 2. Dahale Ahmet ile Ahmet girdi. Nereye? El matbah. Elif'i yapalım arkadaşlar. Ehaze Ahmedu hubzen ve cübnen ve burtukalen. Ahmet ekmek, peynir, portakal aldı. Nereden? Minesellâce del buzdolabından. Minesellâce. Ehaze Ahmedu aydan. Ahmet ayrıca aldı. Ne minesellâce? Buzdolabından ayrıca aldı. El halibe süt aldı. Vada Ahmedu taam ale. Ahmet yemeği koydu. Nereye? Alel maideti deriz. Masaya. 6. Ekele Ahmet. Ahmet yedi. Nokta nokta ve şeribel halib ve süt içti. Ahmet yedi. El medrese et taam. Taam arkadaşlar. Yemek yedi. Ekel Ahmedu et taame ve şeribel halib. Yemek yedi ve süt içti. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Hepinize iyi Arapça öğrenmeler diliyorum. Umarım faydalı oluyordur. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum herkese. Bay bay arkadaşlar.